Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Vedik astroloji dersleriyle ve Vedik astroloji bilgileriyle devam ediyorum. Önümüzde bir Venüs retrosu var. Onu paylaşacağım sizlerle, bilgi aktaracağım. Venüs retroya giriyor ee, ve bakalım neler olabilirmiş. Onunla ilgili bilgi aktarımı yapayım. Evet, tüm paylaşımlarım sadece ve sadece Vedik astrolojiye göredir arkadaşlar. Buna göre dinleyip buna göre e, e, transitlerinize o şekil bakabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çok karıştırılıyor. Sider zodyağı kullanıyoruz biz arkadaşlar. Gökyüzü gerçek NASA değerlerini takım yıldızlarıyla çalışıyor Vedik astroloji ve tüm tabii ki paylaştığım tüm içerikler, tüm transitler, hepsi işte tarihleri, günleri, saatleri hepsi Vedik astrolojiye göredir. Siz bunu batıya göre dinlerseniz e, dereceler tutmaz, saatler tutmaz. Biz de retroya girdiği anda onlar da girmeyebiliyor. yirmi dört derecelik bir kayma var arada. Orada yanılgıya düşebilirsiniz. O yüzden lütfen e, Vedik astroloji ve Sider Zodyak e, olarak dinleyiniz. Eğer ki haritalarınızı o şekilde çıkartınız, yükseleninizi ve ay burçlarınızı, güneşinizi ve transitlerinizi Vedik astroloji e, haritasından bakarak buradan dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer türlü uymayacaktır ve tutmayacaktır. E, o yüzden haritalarınızı çıkartın. Benim burada sayfamda e, haritalarınızı nasıl, şu an benim kullandığım program Jagannatha Hora programı. E, en güzel, en e, çok da e, açıklamalı, ayrıntılı bir şekilde ben de onu kullanıyorum. Sizler de eğer tabii ki sadece bilgisayar ve laptoplara iniyor arkadaşlar. Telefonlara inmiyor bu program. Eğer ki bilgisayarınız ve laptopunuz varsa Jagannatha Hora indirin. Vedik e, haritanızı kurabilmek için. E, burada sayfamda, kanalımda hepsi mevcut. Jagannatha Hora'yı nasıl kuracaksınız? Ne yapmanız gerekiyor? Ayarlarını nasıl yapacaksınız? Ve kullanımları, e, eğer işte diğer gezegenlerin, dış gezegenlerin işte Uranüs, Plüton, Neptün çıkmadıysa haritanızda nasıl çıkartacaksınız? Ayarları hepsi mevcut. Oradan bakabilirsiniz. E, kanalıma da üye olmayı unutmayınız lütfen. E, aboneliklerinizi de başlatmayı unutmayınız. Tüm paylaşımlardan haberdar olabilmeniz adına. Evet, oradan eğer ki yoksa e, bilgisayarınız ve laptopunuz AstroSage'den de çıkartabilirsiniz e, Vedik haritanızı. Oradan da bakabilirsiniz. Transitlerinizi ben buradan takip edebilirsiniz. Oradan en azından e, hangi e, gezegeniniz nerede, yükseleniniz, ayınız hangi burçta nerede Vedik'te öğrendiğinizde buradan takipte yapabilirsiniz arkadaşlar. Üzerine basa basa Altını çize çize belirtiyorum. Sider Zodyak ve e, Vedik astrolojiye göredir tüm paylaşımlarım. Bu konuda çok sıkıntı yaşıyorum arkadaşlar. O yüzden yine yine paylaşıyorum. E, problem çıkabiliyor. Evet, Venüs Retrosu dedik. Bu bilgiyi de aktardım sizlere. Eğer ki hiçbir şey yap- yapamıyorsanız eğer ki harita danışmanlığı alabilirsiniz. WhatsApp numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Mesaj gönderebilirsiniz. Sadece ve sadece harita çıkartmak istiyorum. E, harita danışmanlığı, gezegenlerimin nerede olduğunu öğrenmek istiyorum. Yükselenimi, ayını dediğinizde onunla ilgili de harita ve danışmanlığımız mevcut. Sadece transit istemeyip onunla da çıkartabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp numaralarımızdan mesaj atmanız yeterli. beş yüz elli bir altı yüz yetmiş altı doksan üç doksan dört numaraya mesaj atabilirsiniz, bırakabilirsiniz danışmanlıklarla ilgili. Evet. Hadi bakalım. Venüs Retrosu geldi çattı. iki Mart'ta arkadaşlar. Az kaldı zaten, gölgeli günlerine de bugünden sonra başlıyor. Bir üç dört gün öncesi gölgeli günlere etkileri başlamaya başlar. Yavaş yavaş durağanlığa ve e, o retro girişine hazırlanır. iki Mart'ta bakın burada şurada göstereyim. iki Mart'ta iki Mart tarihinde saat gece üç elli sularında, yani dört gibi, sıfır dört gibi sularında, e, şurada, şurayı farklı çizeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Balık burcunda Venüs retro yapacak arkadaşlar. Retroya başlıyor Balık burcunda. Evet, üç elli sularında retrosuna başlıyor. Evet, gölgeli günleri birkaç gün önceden başlar dedik. Ve sonra etkisi, retro etkisi devreye girer. iki Mart'ta başlıyor e, retrosuna. Venüs Balık burcunda retroda olacak. on altı kırk derecelerinde olacak arkadaşlar. Burada hemen size şu şekilde, pardon bir göstereyim. on altı kırkta değil. Şuradan çizerek göstermek istiyorum. on altı kırka yakın son derecelerinde Nakşatra'nın çünkü. Bakın şurada Venüs. Şurada yine yanlış çizdim. Düz çizemedim. Şurada Venüs bakın on altı otuz yedi derecede Uttara Puhal, Purva Phalguni Nakshatra'da olacak. Ee, burada onun on da girecek retroya arkadaşlar. on altı otuz yedi derecelerde. Ee, burada Uttara Bhadra Pada'da girecek. Ee, yanlış söylemişim. Tekrar düzelteyim. Evet. Uttara Bhadra Pada'da, Nakshatra'da olacak. Orada e, bir retroya başlayacak. Zaten bu e, Pada Balık burcunun sıfır üç yirmi derecesi ile on altı kırk derecesine yerleşik bir takım yıldızı, bir nakşatra arkadaşlar. Burada tutulma da on altı otuz, ay pardon tutulma diyorum. E, retroda Venüs e, retrosu da on altı otuz yedi derecede. Bakın zaten şurada da gösteriyor. Başlayacak ve bu neredeyse bu e, nakşatranın son ucunda, sonunda yani kırka kadar olan yer bu nakşatra oluyor. Sonrasında başka nakşatraya geçecek. Son tam e, burada e, tabii ki sonunda Uttara Bhadrapada'nın son deminde, son e, artı dördüncü padasında gerçekleşecek Venüs e, retrosu arkadaşlar. Bakın böyle ben de şimdi kahvemi yaptım, şöyle güzel köpüklü köpüklü, kalbinizin sesini dinleyin. <laughs> Ve hemen sizlere geldim Venüs retrosunu anlatmaya. Evet, dördüncü padasında gerçekleşecek. Burada bu nakşatra Satürn yönetiminde bir nakşatra arkadaşlar. Ee, Satürn yönetimindedir. Biraz e, sınavlar, sıkıntılı bir e, nakşatra verebilir burada. E, orada o alanları tetikleyebilir. Satürn biliyorsunuz ki disiplin, <laughs> sorumluluk gezegeni. E, orada onu da verebilir. E, aslında bu retro sürecinde. Peki dördüncü padasına yerleşik dedik. Burada dördüncü padasında Mars yönetiyor arkadaşlar. Biraz orada o konularla Mars yönetiminde dördüncü padası mistik, okült, gizli konulara biraz daha düşkünlük verebiliyor bu padada. Dördüncü padasında biraz e, balık zaten hissiyat, su grubu biliyorsunuz ki. E, biraz düşkünlük verir. Aşırı e, bu alana çekilebilir bu e, burada yerleşik gezegeniniz var ise eğer. Şimdi burada aynı zamanda bakın bir de Mars'a da bir karesi var. Görünüm yapacak bir köşe, kare yapacak orada. Hemen onu da göstereyim. Tam böyle retroya girdiğinde Mars'ta burada ikizlerde biliyorsunuz ki o retrodan çıktı artık. Burada bir karesi olacak Mars'ta. Mars'ın da yönettiği bir nakşatra olduğu için dördüncü pada. Orada Mars'ın da etkisini görebiliriz burada. Venüs, e, Venüs'ün e, retro sürecinde. Venüs neydi? Para, yaşam, konfor, dünyavi işler, servet ve aşk ilişkilerle ilgili, aynı zamanda güzellik ve cinsellikle ilgili gezegenimizdi, değil mi? Yerleştiği yeri ne yapıyordu? Büyüyordu, genişletiyordu, e, büyütüyordu. E, bu tabii zararlı bir yere geldiğinde o alanı da büyütecektir. Venüs'ün bu etkisi vardır. Yerleştiği alanı, görünüm yaptığı yeri büyütür, genişletir e, ve e, pardon, e, genişletir ve e, o Orada biraz ilişkilerde biraz böyle e, sıkıntı da verebilir Venüs'ün retrolarında. Çünkü ilişkilerimizi kapsıyor, para, lüks yaşamımızı kapsıyor. O alanlarda retroda biraz kısıtlamalar olacaktır retro zamanlarında. Şimdi birazcık böyle e, orada Ay'la beraber, bakın orada bir stelyum var burada. Balık burcunda bir stelyum gelişiyor o anda tam. Orada Rahu orada, Merkür orada, e, Ay orada, e, Neptün orada. Bakın hepsi orada. Venüs de orada bir retroda. Zaten bir on beş gün sonra da, bir on beş bir gün bile değil. Ee, burada Mart'ın on beşinde, on dördünde, on beşinde Merkür de orada bir retroya girecek. Aynı Balık burcunda birlikte retro yapacaklar. Ee, orada da biraz problem çıkabilir. Burada çok ciddi bir enerji birikimi ve enerji e, yoğunluğu mevcut. Burada gezegenlerin enerjilerinin çok fazla açığa çıkacağı Balık burcunda çok ciddi anlamda bir e, gezegen e, enerjisinin yoğun olduğu süreçlerden geçiyoruz. Biz zaten bir güneş tutulmasında da bu etki edecek. Aynı zamanda tutulmaların da etkisindeyiz biliyorsunuz ki iki bin yirmi beş Balık burcunda da gerçekleşecek. Burada e, bir hayli e, Balık burcu, özellikle yükselen balıklar, ay burcu balıklar biraz daha e, sıkıntılı süreçler yaşayabilir. Onları çok fazla etkileyebilir. Burada su gruplarını özellikle yine aynı zamanda su gruplarını, yengeç, akrep, balık burçlarını, su gruplarında çok ciddi etkilenmeler söz konusu olabilir. Tabii haritanın vaadine göre iyi ya da kötü bakılması gerekir. Harita bir bütündür aynı zamanda. Bunu da belirtmiş olalım. Biraz su gruplarında aktif bir süreç söz konusu. Aynı zamanda güzellik demişken arkadaşlar, Venüs retro iken güzellikle ilgili E, herhangi bir estetik işlem yapılmaz arkadaşlar. Sakın e, estetik işlemlerinizi erteleyin. Burada güzellikle ilgili işte estetik ameliyatlarınızı veya estetikle ilgili, güzellikle ilgili işte işte lazerlerinizi, kaş e, mikroblanlarınızı falan bunların hepsini e, ertelemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Venüs retrodayken bu işlemler yapılmaz, tehlikelidir, problemler çıkartabilir, tekrarlanma e, ihtimali olabilir. Mesela gittiniz bir estetik ameliyat olacaksınız, oldunuz Venüs Retro'da. Bu tekrarlayabilir. Orada bir sıkıntı çıkar, bir komplikasyon gelişir, bir şey olur, tekrar girmek zorunda kalırsınız o ameliyatı, tekrar yaşamak zorunda kalırsınız. Tekrarlanma durumları söz konusu olma ihtimali yüksektir. Orada o konulara lütfen dikkat edin bu Venüs Retrosu'nda arkadaşlar. Peki ne zaman bitecek? Hemen ondan da bahsedelim. on üç Nisan'da bitiyor arkadaşlar. sıfır üç elli yedi sularında bitecek e, retrosu e, Venüs'ün. Ama tabii ki burada e, Nisan'ın on üçünde bitiyor ama üç dört günde yine gölgeli ve durağan evresi olacaktır. Yani Nisan'ın on altısından on yedisinden sonra düz e, yine konuma geçecektir. on yedisinden sonra Nisan'ın bütün işlemlerinizi yaptırabilirsiniz arkadaşlar.
Ve bakalım şimdi burada e, şimdi burada on, on altı otuz yedi derecede gerilemeye başlayacak e, balıkta. Kaç dereceye kadar gerileyecek? Bir bakalım, sıfır yirmi dört dereceye kadar gerileyecek arkadaşlar. Yani tekrardan balığın başına gelmiş olacak. Sanki balığa yeni geçmiş gibi olacak. O yüzden de uzun süre kalacak balık burcunda Venüs. Venüs burada şeydir arkadaşlar. Venüs burada aslında dosttur. Venüs burada iyidir. Balık burcunda iyidir. Çok sıkıntılı değildir. Zaten on ikinci evde de güçlüdür Venüs. on ikinci evde güçlü çalışır. Aynı zamanda Balık burcunun yirmi dört derecelerinde sanıyorum ki yücelmiş olur Venüs ama bu yirmi dört derecede olmadığı için yirmi dört dereceyi göremedi şu an on altı buçuklarda. Ee, yine de e, güzel, iyi çalıştığı bir ev aslında Venüs'ün, çok da düşük olmadığı. Ay'la düşmandır. Ay orada bir süre zaten çok hızlı değiştiği için Ay orada bir süre tam retro zamanı birlikte olacaklar. Biraz zihin ve e, düşünceler kade karmaşa, ikili ilişkilerde problemler. Biraz bu süreçte İkili ilişkilerde ne olduğunuzu anlayamama, mesela evliliklerinizde veya aşk hayatınızda, hayatınızdaki kişiyle e, güvensizlik duyguları, kendinize retro zamanlarında bunlar yaşanır. Kendinize güvenememe, belki e, bir şeye de netleşememe, ilişkinin içerisinde var olup olamama, e, emin olamama bir şeylerden, e, hep şüpheci davranma, güven e, ile problemler, belki kendinize güvenememe, karşıdakine değil, e, götürüp götüremeyeceğinizi, idare edip edemeyeceğinizde belki güvenememe, o sorumluluğu alamama gibi durumlar verebilir retro zamanlarında Venüs arkadaşlar. Burada e, biraz problem yaratabilir. Venüs hangi evinizdeyse o evinizle ilgili konularınız gündem olacaktır arkadaşlar. Nasıl bahs- nasıl size daha iyi ayrıntılı anlatabilirim? Şöyle anlatabilirim. Mesela diyelim ki benim burada nerede diyelim? Burası diyelim ki yükselen birinci evim burası benim. Bakın şu an haritaya göre bakalım. Burası birinci evim. Yükselen burada Yay burcunda. Benim de Venüs'üm diyelim ki şu an burada bulunduğu konumda e, geriliyor diyelim. Kaçıncı evi oluyor bu kişinin? iki, üç, dördüncü evinde retro yapıyor değil mi Venüs? Evet, Venüs dördüncü evde retro yapıyor. E, o zaman dördüncü ev konularında e, bir gündem. Mesela dördüncü ev konuları nedir? E, işte anne, e, daha çok e, vatan, e, doğduğunuz yerler, e, an, annelik içgüdüsü, işte e, Aidat hissi, iç huzurunuz bu evle bağlantılıdır. O alanlarda belki sıkıntılar, sorunlar, problemler, sizi huzursuz edecek durumlar söz konusu olabilir. Evliliğinizde belki de yaşadığınız evle ilgili, iç huzurunuzla ilgili problemler verebilir. Venüs orada ilişkilerinizle ilgili huzursuzluk gibi gibi düşünebilirsiniz. Yedinci evinizde olduğunu düşünün. İlişkiler, ortaklıklar, evlilikle ilgili belki sıkıntılı süreçler, gerilemeler, e, orada e, bir takım sıkıntılar gündeme, hayatınızdaki kişiyle ilgili problemler, kendinizi tam güvende hissedememe veya karşı tarafa güvenememe gibi hisler doğurabilir evinizle alakalı. Yine tabii Venüs ne yapıyordu? Tam karşısına yedinci eve görünüm yapıyordu. Buradan retro yaparken Ketu'ya da görünüm yapacak. Bakın tam karşısında Ketu'ya da görünüm yaptığı için Venüs sadece yedinci eve karşısına görünüm yapıyordu arkadaşlar. Tek. Biliyorsunuz görünümleri paylaştım, gezegen görünümlerini. Eğer ki dinlemediyseniz burada kanalımda bulabilirsiniz onları da. Tam karşıya görünüm yapacak, Ketu'ya görünüm yapıyor. Yani burada aslında Venüs'ün tam retro zamanında eski. Ketu neydi? Geçmiş. Geçmişle alakalı durumlar, olaylar, gündemler. Burada geçmişle ilgili ikili ilişkilerden, aşk hayatınızda geçmişten türeyen, geçmişte olan kişilerin tekrardan gündeminize, hayatınıza dahil olmaya çalışması, tekrar hayatınıza girmeye çalışması, yani eski aşkların geri dönmesi gibi durumları da tetikleyebilir haritanızın vaadine göre. Ketu da geçmiş yaşamlarımızla alakalıydı. Burada enerjiyi oraya da akıtacak. Bakın tam karşıt görünüm yapacak. Evet ama retroda gelen metro ile gider diye bir laf var biliyorsunuz ki. O yüzden eğer ki eski aşklar gelirse dikkatli olun, iyi analiz edin, bakın bakalım gerçekten sizi istediği için mi geliyor, retro yüzünden mi geliyor? Retro bitiminde geriye de gidebilir. Böyle de bir durum var. İyi analiz etmeniz gerekir. Eski, eski aşklara çok güvenmeyin arkadaşlar. Ee, bir, tabii ki eğer ki birlikte olmak istiyorsanız ve bu yolda yürümek istiyorsanız, kıyamıyorsanız bir kapıyı bir tık açın. Bakın ama kontrol edin. Hemen aa evet hoş geldin deyip işte öyle sarılıp öpmeyin bilmem ne. Sonra bakmışsınız retro bitmiş. Ee, Nisan'ın on beşinden on yedisinden sonra ara ki bulasınız yani. <laughs> Öyle de bir durum olur. Ona göre tedbirli de olun. Tabii harita vadeniz çok önemli. Yine belirtiyorum. Bakın bunlar genel e, kolektif bazında yaptığımız transit ve e, burada e, o e, öngörüler. Ama tabii herkesin haritası kendine has bir şekilde çalışıyor. Tabii özel de danışmanlıklar için harita komple incelenmesi gerekir. Tam net nokta atışı. Tabii bunun işte nakşatraları, daşaları, daşa süreçlerine bakılması lazım. Ee, işte orada Birçok alanı tetiklediği için hepsine bakılması, bir bütün olarak bakılması lazım. Biz genel olarak kolektif olarak bir e, öngörü yapıyoruz böyle arkadaşlar. Evet, Ketu'yla da görünümü var dedik burada. Evet, sizin de hangi, mesela dediğim gibi dördüncü evdeyse buraya da bir görünüm yapacaktır. Yedinci evdeyse birinci evinize görünüm yapacaktır. Tam yükseleninize orada sizi karman çorman yapabilir Venüs. Dikkat edin lütfen Venüs'ün retrosuna. Hangi evlerdeyse o evlerde sıkıntı ve problem yaşatacaktır. Şimdi hemen bir de şunu paylaşmak istiyorum. Gözümden kaçmadı. Hemen sizlerle ülke haritamız bazında bakalım. Ülkemizin haritasında biliyorsunuz ki Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ayı ikizler ülkemizin. Burada Mars da zaten orada retrodaydı uzun bir zamandır. Bütün e, anamızı ağlattı arkadaşlar. Ülke bazında da artık yangınlar, patlamalar, bir sürü çatlamalar, saldırılar, bir sürü şeyler yaşattı bize. Mars bayağı bir sınadı orada yani. O Mars'lığını gösterdi. Şimdi bu Mars artık retrodan oradan bitti. Ama tabii yine hala ülkenin birinci evinde e, seyahatine devam ediyor. Yakın bir, bir süre sonra tabii buradan Yengece ikinci evine geçecek ülkenin. E, şimdi burada birinci evinde de var Mars burada. Venüs'te. Venüs peki şimdi nerede retro yapıyor? Ülke, şimdi ülke bundan haritalarda, ülke haritalarında farklıdır arkadaşlar. Evler farklı şeyleri yansıtır. E, gezegenler de farklı şeyleri yansıtır. Burada ülkenin Venüs onuncu evinde retro yapacak arkadaşlar. Yükseleni çünkü burası. Değil mi? Burası ise burası e, Balık burcu ülkenin onuncu evi arkadaşlar. onuncu evinde retro yapacak. onuncu ev mundana haritalarında, ülke haritalarında devletin başını temsil ediyor. Hükümeti temsil ediyor arkadaşlar. Burada e, Venüs peki neyi temsil ediyor? Venüs de burada kadınları, kadınlarla ilgili alanları, evlilikleri, doğumları, çocukları, kanunları temsil ediyor. Ayrıca spor alanlarını da e, te, e, temsil ediyor bizim Venüs'ümüz. Burada kadınlarla ilgili devletin tepesi onuncu ev ve burada retro var. Kadınlarla ilgili, çocuklarla ilgili, belki doğumla, evliliklerle ilgili bazı kanunlar, bazı kısıtlamalar, bazı durumlar, e, değişimler söz konusu olabilir devletin en tepesinden. Gelecek kararlar, e, Venüs retrosunda kadınlar ve çocuklar çok aktif bir şekilde önümüze düşebilir ama tabii retroda olduğu için sıkıntılı olarak düşebilir. İyi yönden bahsetmiyorum arkadaşlar. E, gelen açıklamalar çok da hoş olmayabilir burada bu retro ile beraber. Spor dalları çok aktif ülkenin, sporla ilgili gündemler getirebilir Venüs.
Orada biraz e, spor dallarıyla ilgili de karmaşalar, e, bazı problemler, sıkıntılar olabilir e, ülke bazında. Venüs ülkenin beşinci evinde yer alıyor arkadaşlar. beşinci evinde de bir ülkemizin bizim terazi, ülkemizin beşinci evi terazi oluyor. Bakın burada şöyle de göstereyim. Burası birinci evi, iki, üç, dört, beş terazi. Burada da bir stelyumu var bizim ülkemizin. Ee, orada da gezegen birikimi, bir gezegen stelyumu var. Ee, orada Güneş, Satürn, Merkür ve e, Venüs orada. Hepsi toplanmış oraya. Beşinci evde yine spor ve sporla ilgili konuları eğlence sektöründen de temsil eder aslında. Aynı zamanda e, burada birazcıkın spor dalları ile ilgili yine söylüyorum, Venüs'le beraber, Venüs'ün retrosuyla beraber bu süreçte sporla ilgili gündem getirebilir. Yani daha böyle devletin devleti de etkileyecek. Belki onların da e, devletin en tepesinin açıklama yapacağı, belki kararlar alınacağı, bazı kanunlar getirileceği sporla ilgili gündemler e, getirebilir burada sporla ilgili dallarda hepsinde olabilir arkadaşlar. E, bazı problemler ve sıkıntılar yaşanma ihtimali de vardır. Venüs bizim ülkemizin at, atma karakası arkadaşlar. Atma karaka ne? İşte karakalar var. Onları da paylaşacağım sizlerle. Eş karakası, anne karakası, baba karakası, kardeş karakası, işte atma karaka. Atma karaka en yüksek derecedir. E, gezegendir. En yüksek dereceli gezegendir haritada. O da bizim gideceğimiz yolu, öğreneceğimiz, bu hayata niye geldik, nereye gitmemiz gerekiyor, öğreneceğimiz yolu, gitmemiz gereken yolu gösteren e, geze, e, aslında atma karakadır. Bu e, ülkenin de Venüs. Venüs ülke haritalarında neyi temsil ediyordu? Çocuklar, kadınlar, değil mi? Kadınlarla ilgili durumlar. O zaman e, ülkemizin e, kadınlara ve çocuklara çok özen göstermesi gerekiyor. Onları çok koruyup kollaması gerekiyor ve onların arkasında durması gerekiyor ki düzgün bir şekilde o yolda ilerleyebilmesi için. Kadınların aksine olacak, kadınları zora düşürecek, kadınları e, mağdur edecek durumlar, olaylar, kararlar, adımlar, hamleler ülkenin sınavlarıdır arkadaşlar. Bu sınavlardan zor geçer. Eğer düzeltmelere gitmezse. Atma karaka ruhun gitmesi gereken yoldur aslında. Bir şekilde biz şimdi tabii ki Vedik astrolojide biliyorsunuz aynı zamanda kadim ilimler diye de geçer. Vedik astrolojide reenkarnasyona, tekrar bedenlenmeye inanılan ve geçmişten gelen karmalar olduğuna bu şekilde yorumlanır, farklıdır. O yüzden de e, karmalarımız vardır burada ve tabii ki ne için? Herkes bir sebep için gelmiştir bu dünyaya ve e, bu dünyada yapması gereken işleri vardır, gitmesi gereken yolları vardır ve bu da en yüksek dereceli gezegenle ruhun yolculuğunu gösterir Atma Karaka Diye, A K diye gösterir arkadaşlar. E, bunları paylaşmak istiyorum tabii ki sizlerle. Atma Karaka, Karaka gezegenleri burada e, birçoğu e, hepsi farklı farklıdır. İşte anne için var, anne karakası, baba karakası, eş karakası, e, kariyer, e, statü karakası, kardeş karakası, bunların hepsi e, mevcut arkadaşlar. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Ee, yakın zamanda karakalar diye böyle bir paylaşmak istiyorum. Açıklamalı bir şekilde daha iyi anlayacaksınız tabii ki. İşte diyorum ya, Vedik astroloji derya deniz bitmiyor arkadaşlar. O kadar çok şey var ki bilinmesi, öğrenilmesi gereken. Ama yavaş yavaş tabii ki bizler de yavaş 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 öğrene öğrene sizlere de aktara aktara bir şekilde gidiyoruz. Evet, Venüs retrosu dedik. Ülkenin bu alanlarını ve atma karakası olduğunu, bunu da dipnot olarak geçmek istedim. Ülkenin aynı zamanda Venüs e, haritasında atma karaka arkadaşlar. Bunu atma karaka ne olduğunu anlattığım videoda daha iyi anlayabilirsiniz eminim ki. Evet, Venüs retrosu sizin dediğim gibi haritalarınızda hangi alanlarınızdaysa ve tabii ki e, o alanlarınızı tetikleyecektir ve karşı alanına görünüm yapacaktır arkadaşlar. Karşı alan evinizi de es geçmeyin lütfen. Ona da dikkatlice incelemeniz gerekir retro sürecinde. Evet, dikkatli olun. Estetik konularda özellikle Venüs zorlar, ilişkilerde çok dikkatli olun. Bu süreçte en azından e, kafanız karışıksa sakin durmayı ve hamle yapmayın lütfen. Fevri çıkışlar yapmayın. Geçici olduğunu bilin bu sürecin. Venüs retro olduğu için e, sıkıntı yaratabilir ilişkilerde, ikili ilişkilerde, konfor alanlarınızda, lükslerinizde problemler, kısıtlamalar getirebilir burada. Evet arkadaşlar, bir de şu Navamsa haritamız var biliyorsunuz ki Navamsa haritamız da çok önemli. Onunla ilgili de ayrıyetten bir video hazırlamak istiyorum size. Navamsa'ya da bu Rasi ve Navamsa'ya birlikte bakılıyor aslında. Önemli. Ee, onu da sizinle ayrıntılı paylaşacağım. D dokuz haritamız özellikle bizim otuzlu yaşlardan sonra aktif olan ve hayatımıza birinin dahil olmasıyla evlilik üzerine daha çok evlendikten sonra bakılan haritamız. Burada Rasi ve ikisiyle ortak bir şekilde e, bakılabiliyor. Tabii ki e, çok fazla Vargas haritamız, alt haritamız var. E, onlarla da tabii tek tek sizlerle ileriye seviye oldukları için paylaşıyor olacağım. E, işte birçok alanda var. Mesela kazançlarımız için var. E, hepsinin e, hastalıklar için bakılan tek ayrı ayrı haritalarımız var. Ay haritamız ayrı, işte hastalıklar ayrı, kazançlar ayrı, kariyer ayrı, şans evleri ayrı. Hepsi ayrı ayrı haritaları mevcut. Birçok alanda böyle ince ayrıntısına kadar bakabiliyorsunuz. Haritaları açarak alt haritalardan e, o şekilde e, Çevirerek haritayı daha net bilgi, bilgiler ve nokta atışları yapabiliyorsunuz istediğiniz alanlarda. Onları da öğreteceğim tabii ki ilerleyen zamanlarda sizlere. Evet, Venüs Retro ile paylaşacaklarım benim bu kadar. Sizler için inşallah faydalı olmuştur. Hadi bakalım siz de haritalarınıza bakın. Venüs'ünüz neredeymiş sizin? Hangi alanlarınızı tetikleyecekmiş? Hemen bir bakın, videonun altına da yorumlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ben videonun altına e, açıklama kısmına WhatsApp linkini bırakacağım arkadaşlar. Numarasını da bırakacağım. Eğer ki siz de Vedik Astroloji danışmanlık almak istiyorsanız oradan mesaj gönderebilirsiniz. Bir de grubumuz var. Grubun linkini de aşağıya bırakayım. Ücretsiz Vedik Astroloji öğreniyorum grubuna dahil olmak isterseniz e, sabite bırakacağım linki. Oradan grubumuza dahil olabilirsiniz. Bizimle beraber bu yolda haritanızı anlamaya, hayatınızı anlamaya başlayabilirsiniz. Evet, güzel bir retro olsun sizler için. İnşallah güzel alanlarınızı tetiklesin diyeyim. Dikkatli olursanız kolaylıkla geçecektir. Evet, kendinize çok iyi bakın. Merkür Retrosu'nu da paylaşacağım sizlerle. O da geliyor yakın zamanda. Onun da bir videosunu hazırlayacağım. Şimdiden bakalım kolaylıkla geçmesini dileyelim. Hoşça kalın.